Merhaba arkadaşlar, Hard Gaming'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Yanımda Samet ve Batu var. Allah! Ben gittim.
Bu çocuk.
Ben gittim oğlum, dur. Geliyorum ya.
Aga adam düştü lan.
Kendi adamdan atladım. Var mı böyle bir şey?
Biraz mikrofondan.
Evet arkadaşlar, siz şimdi bana bırakın burayı. Ben bir şey yapıyorum.
Ya tamam, ben şu
Skyblock'taki en pro olduğum şey. Şimdi burayı tek blok kalacak şekilde kazar mısınız?
adaların alt... Oha abi, ne yapıyorsun? Adam sapıtık. Sapıtık ne ya? Evet, bugün benim kelimelerim...
Vay abi bana bakın lan. Bana baksana.
Abi çok güzel şeylerimiz var ya.
Evet.
Hadi işimizi yapalım.
Abi mikrofona yaklaş Anıt.
Hadi biz işimizi yapalım. Samet.
Mehmet mikrofona yaklaşsana.
Ne oldu?
Ha, sesin gelmiyor da peki yani.
Ha tamam. Ay inşallah videoda sesiniz geliyordur.
Abi siz kazın, ben bir skin kafası bulayım güzelce.
Ya abi kaz lanet olsun, kaz ya. Senin kafan güzel.
Abi mikrofona yaklaş sen, mikrofona Mehmet.
Oldu mu, oldu mu?
Ha şimdi aa bu skin kafası süper.
Oh süper.
Ya Samet başlayacağım kaz abi.
Ben de istiyorum Samet.
Neyden istiyorsun?
Kafadan sus sen.
Abi işimiz skin kafasını bulmak mı ya? Kas.
Yok, sik kafası bulmak, tövbe tövbe.
Sus lan, videodayız.
Evet, küfür etmeyeceğime dair söz verdim. Ama Samet beni çıldırtmıyor.
Yalan.
Çıldırtmıyor dedim salak.
Tam doğru.
Evet. <laughs>
<laughs> Adam.
Ya ben şey yapayım. Yatak yapayım, uyuyalım.
Lan düştüm lan.
Eyvallah.
Abi
Abi kapılarını kapatın düşmeyelim.
ilk işimiz adanın etrafına çit çekmek olacak galiba.
Abi şey yapsana, bir çamurdan şey yap. Dur, çit vardı sanırım, biz yapmıştık.
Ya şaka yapıyorum, adam çit çekeceğim diyor ya. Ada zaten cik kadar, ağzına tükürüyor.
Abi büyüteceğiz, öyle çit çekeceğiz.
Hadi herkes yatsın, al.
Hadi ilk iş adayı büyütmek.
Hadi yan yana yatıyoruz pampa. Dur.
Abi 3 yatak yok orada.
Abi yat. Sağ ben yattım muzlu. <laughs>
Bak şey Hopiş.
Uyuyamıyoruz. Uyuyamıyoruz. Kalkın.
Niye?
Herkesin yatması lazım.
Hayır ya yatsana oğlum.
Abi uyulmuyor, anlamadım.
Hayır hayır sen yattın değil mi? Ha tamam işte şimdi ölünce adadan başlayacağım.
Evet.
Onu diyorum yat diye.
Abi şu chest niye kafamızın dibinde?
Aynen kır şunu al aşağı.
Abi eşyalar şimdi uçar lan.
Dur lan kırmadan önce.
Ya uç.
Hayır çamur gidiyordu, kurtardım ben.
Tamam ben aldım envanteri.
Burayı ev olarak çevirelim ya.
Tamam olur lan.
Ha bu arkadaşlar bu arada bu kadar item nasıl olur diye soruyorsanız hepsini Samet kendisi kasmış.
Tamam.
Sonra bize attı, adasıyla vedalaşamadı da arkadaş.
Yani eşyalar boşa gitmesin dedim.
Tek sorun.
Lan abi.
Abi biz buraya ev yapalım ya.
Yine düştüm ya.
Bak herkes kendine item alsın. Kır şunu. Tamam dur. Şöyle de sen geç. Bak. Bura benim yatağım. Şöyle olan.
Ortadaki benim.
Hayır bak bu benim. Şu.
Hangisi?
Bak.
Tamam şu da benim.
Tamam. O zaman şurada benim.
Ve yatamıyoruz, gece değil.
Abi sandığı ver Samet. Sandık sende.
Ha.
Abi adayı büyütmeme yardım edecek misiniz? Öyle boş boş duracak mısınız?
Yok. Biz ev yapıyoruz şimdi buraya.
Abi adayı büyütmeden ev yapmayın.
Aga odun kasayım mı ben?
Hayır yani ev dediğimiz şu sandıkları bir aşağı indiriyoruz ya.
Abi ben ağaç büyüteyim mi ya? Şey odun lazım çünkü bize.
Abi odun dolu lan.
Neyse oğlum boş ver.
Abi adam odun sevdası.
İşte bu anda kemik tozu devreye girer. Kır kır.
Hadi abi şu adayı büyütün bir ya.
Odunla alayım mı odun?
Aa!
Abi içimde büyüttün.
<laughs> Oğlum içime girdi lan. Abi.
Allah'tan.
Çekin lan şu ağacı.
Abi ağaç kıtlığımız var ya.
Ya 1000 tane sapling var.
Abi onlar yok diye düşündüm lan.
Ya nasıl yok? Bütün adayı kendi adana sömürmüş gelmişsin zaten.
Niye? Allah Allah. Ne yapayım, vedalaşamadım.
Bu arada video 15 dakika olacak. Yani söyleyeyim ben.
Evet.
14 dakika yapalım da şey her ihtimale karşı.
No, cannot do.
Tamam 14,5 dakika yapıyorum. 14,5.
14.8'de bitiririz.
Niye? Abi bunu kim çekti?
Ben buraya bak şu toprak alanı ev yapıyorum.
Ay balta nerede acaba, ayıptır sorması.
Abi daha bende balta, bende al.
Ne balta? Adam diamond balta yapmış da gelmiş.
Ver bir saniye.
Abi daha ev yapmıyorum lan. Küçücük ada.
Ya ne gerek var, sen büyütüyorsun işte. Zaten küçücük ev ya, şey evi. Bir tek yatak evi falan, yatak falan.
Kulübe.
Ha, kulübe. Biz üçük şeyiz. Biz
Biri karşı adadan aşağı düştü, adamı gördüm.
adam mı var ki?
Evet.
Hani ben adam.
Biraz bak, blokları biraz öteye koysak gideriz görürüz.
Hadi gidelim komşumuza.
Ama en fazla 49 blok uzaklaştırıyor.
E tamam işte, sen görmüşsün oraya kadar zaten.
O adam...
49 blok değil, 50 mi? 60 mı ne blok?
50 olsa ne yazar abi, atlarsın işte bir bloktan.
60.
Abi aslında komşuluk, burada komşuluk diye bir şey yok ya.
Şunu yanlış koy.
Abi kusura bakmayın, bazen babaannem falan konuşuyor da.
Evet videoda evet kendisini tanıttı. Samet'in babaannesi.
Neyse babaannem de ünlü olur ya.
<laughs> Videoda konuşmakla geçen filan. Abi bak şuralara odun mu yapsam? Evet odun yapacağım.
Aga ben bir ağaç daha dikiyorum.
Ya abi ya Samet bak döveceğim
<laughs>
Abi nereye gidiyor şu ağacı Allah'ını seversen?
ama.
Mehmet buraya bir çeker misin?
Neyi?
Abi Mehmet'i korkutmak için yaptım.
Evet.
Abi Samet'in diktiği ağacı çeker misin diyorum.
Çekiyorum zaten abi.
Abi Mehmet'i korkutmak için ya.
Evet hatta fotoğraf bile çektim.
Kayıt altında senin.
Evet Samet'in şeyliği.
Abi senin çıkardığın ağaç ne biçim bir ağaç lan? Ağaçtan tohum geldi lan bana.
Oha şaka yapıyorsun.
Ciddiyim.
Ne geldi?
Tohum.
Tohum.
Yok lan ağaçtan değil, yapraktan düşmüş.
Tamam. Ya tamam yapraktan düştü sonuçta ağaç değil mi oğlum, neyin derdindesin?
Tamam işte düşmeyecek mi? Düşüyor zaten genelde.
Abi tohum diyor, tohum. Sapling değil tohum.
Ha tamam pardon.
Fidan demiyorum, tohum diyorum.
Abi her koyduğum iki bloktan biri yukarıda çıkıyor. Abi adam 64 emerald'ı 10.000 liraya satıyor.
Ya hadi abi şu plankleri şey yaptı ama odunları planke çevir de. Asıl odunları planke çevir, bir crafting table yapalım lan biz.
Abi yaptım ben. Aa koymamışım dur.
Koy o zaman. Allah'ım yarabbim.
Chestlerin birinin içine koydum he.
İçerisi niye içine koyuyorsun?
Ya yanlışlıkla ya. Al burada arkanda.
Hilali.
Abi fırında yapayım mı, eksik kalmaz.
Tamam ben taş generator'ı yapacağım. Kum verin bana.
Ben fırın yapıyorum şimdi.
O da kusur kalsın Samet. 12.30'da başlattık.
8,5 dakika olmuş arkadaşlar. Şu an Skype'tan hesaplıyorum da.
Adam Skype'dan hesaplıyor.
Abi şey görünmüyor da mı video çektiğim şeyden. Reklamını yapmayalım da.
Yo Fraps, hani Fraps'ı zaten reklam yapmak için değil, herkes söylüyor yani.
Herkes biliyor.
Olsun.
5
Abi orayı yapmasaydın ya.
yaptık artık abi.
Hayır, bir blok yana yapsaydın.
Ha, olsun abi, bir şey olmaz. Ölmem.
Dur bir dakika ben.
Abi bu kadar büyüklükte mi yaptı? Dur şöyle yapacağız o zaman.
Bak yaptığım gibi şu alt kısımları boş bırak. Abi aslında ikinci kata mı yapsak hani yatak odası gibi?
Abi ikinci katı da yaparız ya zamanla.
Hayır, ikinci kat yapalım. Çünkü bura çok sıkışık oldu ya.
Ben sanırım burada bir yer fazla yaptım. Lav kutusu verin bana.
Bak, lav mı? Al bende var.
Atma. Bir tanesi.
Tabii ben videoyu ben çektiğim için bütün işleri
5 diamond ver vereyim.
Ya of git ya.
onlara yaptırıyorum.
Dur.
Ne 5 diamond oğlum?
Şey, delikli yere suyu, öteki yere de lavı koyuyorduk değil mi?
Ha?
Evet, doğru yaptım, tamam. Bir tane ben sınırsız su kaynağı yapıyorum şu köşeye.
Ne?
Abi bana odun versenize bir odun. Abi odun kıtlığımız var işte. Nerede bu? Ben bir ağaç yapıyorum.
Abi evin içinde yapma, çık dışarıda kum.
Toprak ver o zaman.
Al bir
Ha varmış bende.
Al al ben.
sürü chest.
Dur. Bana şey verin, su kovası verin.
Tamam bende de var.
Sınırsız su yapınca zaten hepsini suyla doldururuz. Şimdi sınırsız su yaptık. Ben bunların hepsini suyla dolduruyorum.
Abi daha ne su yapıyorsun ya?
Sınırsız.
Zaten bütün içim dışım su oldu anasını satayım.
Abi sınırsız su yapıyorum.
Sınırlısı var da sınırsızı yok. Kusur kalsın.
Abi şu eve bir kapı yapmayı düşünmüyor musunuz ya?
Abi ben deldim çıkmak için de.
Yok.
Dur ben bir kapı yapayım.
Biz
Onun için odun istedim zaten.
abi odun doluydu biraz önce.
Aynen ne yaptınız ya?
Abi huş.
Oğlum.
Bak bak şu saplingleri büyütün. Hani huşu. Abi kim kazdı burayı? Samet. Ya
Ben kazmadım ya.
kim kazdı?
Kazmış da olabilirim. Bilmiyorum. Ha, şey, Hard Batu kazdı sanırım.
Bilmek.
Al.
Batu diyorum.
Batu.
Sapling koydum. Abi chest'te bir sürü sapling var. Onları alsanıza.
Ha, arkadaşlar bu arada hani Batu'nun ismi Hard Batu diye sayfa onun değil aslında, hani Batu'yla biz dedik ya hani ne olsun sayfanın ismi dedik. Batu dedi Hard Gaming. Güzel oluyordu.
Sonra işte benim işte ne desen teknik sorunlar yüzünden skin falan bozuldu. O yüzden ben de hard bot yapayım dedim. Oldu öyle işte.
Ben taş kazayım mı?
Biz de gelecek videolarda Hard Mehmet'le Hard Samet falan yaparız artık.
Aga taş kazıyorum ben şu anda. Tamam bir gelsene, bir şey söyleyeceğim, yanlış bir şey yapmayayım da. Batu bir gel.
Kemik tozu yapmadınız mı abi? Kemik var, tozu yok.
Aga kemik tozu toplamaya kim gidecek? Neyse öbür bölümde yapar.
Abi var burada kemik.
Aga şöyle yapsam Batu bir gelsene.
Hı.
Şu gelsene.
Ne alacaktım ya ben? Samet sesi.
Bu arada pardon.
Aga şuraya kazayım mı bak al, tam senin altında durduğun yeri.
Tamam.
Bana balta verir misiniz ya?
Şöyle kazmaya başla. Para biriktireceğiz. Arkadaşlar için Nether'a gideceğiz.
Aynen.
Benim öyle bir olayım var.
İzleyiciler için.
Abi odun bir odun sapling yaz. Sinirimi bozuyorsunuz benim.
Allah bir sürü sapling var ya.
Abi kaç dakika oldu bir baksana.
26 dakika oldu.
26 dakika mı?
Evet, burada bitirelim arkadaşlar.
Evet, bitirelim.
Buradan devam edeceğiz. Ağaçlarımız da büyümüşken hani buradan devam ederiz. Zaten çok sık bölümler gelecek hani kısa olduğu için.
Evet.
İyi günler, iyi oyunlar.